Nehirsu, Nefes. Şimdi bakın, bu iki tabaktakiler senin, bu senin, bu ablanın, bu da Görkem'in. Buna sakın karışmıyorsunuz, tamam mı? Bu dört tanesi Görkem'in, tamam mı? Bu iki taneler sizin, karışmıyorsunuz Görkem'e, tamam? Şimdi ben çıkıyorum, tamam mı? Bunları yiyin, ben geliyorum ama ona sakın dokunmuyorsunuz, tamam mı? Ben hemen Görkem'i alıp geliyorum. Hadi bakalım, karışmayın Görkem'inkine.
Evet, ben Görkem'inkini de yiyeceğim. Annem nereden bilecek ki? Abla, annem anlar. Olsun, ben yiyeceğim. Çok da güzel.
Hah, geldim ama Görkem uyumuş ya. Neyse, Görkem'in tabağını alayım ben. Görkem'in tabağı nerede? Görkem'in
Anne. Ablam yedi.
Nefes ya. Nefes.
Vallahi Nefes yedi. Vallahi. Hayır. Anne, yemin ederim ben yemedim. Ablam.
Ya Nefes, sana daha kaç defa söyleyeceğim kardeşinin hakkını yemeyeceksin diye Nefes. Ha?
Anne, vallahi ben yemedim. Ablam yedi.
Ne? Bak işte kardeşine kalmadı, gördün mü? Ne yiyecek kardeşin şimdi?
Ablam. Buldum.
Aa, Görkem, bunlar nereden çıktı oğlum?
Abla.
Nehirsu, bu eticinler senin arkanda mıydı? Neden söylemiyorsun? Ben de orada kardeşine kızıyorum. Ha? Kardeşine boşu boşuna kızıyorum Nehirsu. Özür dilerim anneciğim, gel. Çok özür dilerim. Ben bilmiyordum anneciğim. Ben zannettim ki sen yedin. Sen cezalısın şimdi Nehirsu, tamam mı? Şimdi sen cezalısın. Hadi bakalım, odana gidiyorsun. Özür dilerim anneciğim. Gel anneye sarıl bir tane daha. Çok özür dilerim kızdığım için anneciğim. Ben bilmiyordum. Şimdi sen cezalısın. Ver bu tabağı da.
Hayır.
Sana yok. Hadi bakalım. Bir daha da kimse hakkında yalan konuşmuyorsun, tamam mı? Doğruları konuşuyorsun.